TelevizyonGazetesi.com, Detay Çağatay Ulusoy hayranlarının büyük bir heyecan ile bekledikleri Terzi isimli yeni dizinin ilk sezon çekimleri geçtiğimiz ay başlamıştı. Ünlü oyuncu da heyecanla beklenen bu dizi ile birlikte yeniden setlere çıkarak hayranlarını memnun etti. Yılbaşında tanıtılmasına ve TV8'de yayınlanacak bir televizyon dizisi olarak öne çıkmasına rağmen Terzi, maddi sorunlar nedeniyle Netflix'e geçmişti. Bu nedenle de kadrodan Alina Boz ayrılmış, daha sonra anlaşma sağlanan Esra Bilgiç de yapımcı ile sorun yaşadığı için dizide yer almamıştı. Çağatay Ulusoy'un Şifanur Gül ile birlikte başrolde yer aldığı dizinin ilk sezon çekimlerinde Olgun Şimşek, Salih Bademci, Ece Sükan, Evrim Alasya ve Engin Şenkan gibi önemli isimler de katıldı. Kırklareli'nde yapılan çekimlerin de başarılı şekilde geçtiği gelen bilgiler arasında yer alıyor. Terzi dizisinin ikinci sezonunun da olacağı en baştan belliydi. İlk sezon çekimlerinin tamamlanmasının ardından da ikinci sezon için hazırlıklara başlandı. Terzi dizisinin ikinci sezonunda kadroya yeni isimlerin de katılması gündeme. Bu isimlerden birisinin de Berrak Tüzünataç olacağı ortaya çıktı. Çağatay Ulusoy'un canlandırdığı Peyami karakteri ile Şifanur Gül'ün canlandırdığı Esvet'in arasına girecek olan bu yeni kadın karakterini Berrak Tüzünataç'ın canlandırması konusunda anlaşma sağlandı. Cem Karcı'nın yönetmen olarak yer aldığı dizide moda tasarımcısı olan Peyami ile Esvet arasındaki aşkın arasına girecek olan yeni karakter, hikayeyi de bir hayli değiştirecek. Berrak Tüzünataç'ın ise hem Terzi dizisinde hem de Kanal D'nin yeni sezon için düşündüğü Hayallerim, Babam ve Ben isimli yapımda yer alarak güçlü şekilde setlere geri dönmesi bekleniyor. Özel İçerikler YouTube kanalı.